Evet, reelden reale tanımlı f doğrusal fonksiyonu eksi ikiye bir noktasından geçtiğine göre f m artı n değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada iki tane bilgi var. Bir, çaktırmadan fonksiyonun doğrusal fonksiyon olduğunu söylüyor. Bunu kullanmak zorundasınız. Çünkü doğrusal fonksiyonun kalıpları birinci derece denklem olmak zorunda. Yani ax artı b kalıbına uymak zorunda. İçinde x kare x küp olmamalı. Bir de eksi ikiye bir noktasından geçiyor diyor. Bunun doğrusu olmakla bilgisi yok. Bir fonksiyon eksi ikiye birden geçiyorsa x'ine eksi iki yazdığınızda cevabı bir çıkmak zorundadır. Yani iki bilgi vermiş çaktırmadan. Şimdi önce doğrusal bilgisini kullanalım. Bizim fx fonksiyonumuz m eksi üç x kare artı nx artı m. Eğer bu bir doğrusalsa içinde x kare olmamalı. Yani baş katsayısı x karenin sıfır olmalı. Biz buradan m'in üç olduğunu buluyoruz. Yani bizim doğrusal fonksiyonumuz nx artı üç. Bir de ikinci bilgi f eksi iki birdi. O zaman x'lere eksi iki koyalım. Eksi iki n artı üç eşittir bir. Buradan da iki n iki n bir sonucuna ulaşıyoruz. Hem n'i bulduk hem m'i bulduk. Şimdi f m artı n'i soruyor. Yani m üçtü, n de birdi, f dördü soruyor. E biz n'i bir bulduğumuz için bizim fonksiyonumuzun artık x artı üç fonksiyonu olduğunu biliyoruz. F dördü arıyoruz. X'e dört koyacağız. dört artı üç yedi. Yani Bursa bizim doğru cevabımız olacaktır.